Böylesine güzel, anlamlı bir <clears throat> etkinliği düzenledikleri için hem şahsımın teşekkürlerini sunuyorum hem de üstümde bulunan Muğla Sivil Toplum Örgütlerinin <clears throat> teşekkürlerini sunuyorum. Muğla'mız Osmanlı İmparatorluğu'ndan bu yana yetiştirmiş olduğu bilginleriyle, alimleriyle, ozanlarıyla ve şairleriyle hem Ege çapında hem ülke çapında çok isim yapmış bir il. Eski adı Menteşe. Menteşe'nin merkezi Muğla. Muğla özellikle 18. ve 19. yüzyıllarda devletin miri topraklarını devlet adına işleten yerel mütesellimler elinde. Bu mütesellimler Sancak Beylerin başıbozuk yönetimlerinden bıkan Dersaadet'in ihaleye çıkardığı Menteşe topraklarını kiralıyorlar ve önce Kale ilçesinin Hırka köyünde oturan Tavaslıoğulları, sonra Köyceğiz ilçesinin yine Köyceğiz adını taşıyan köyünde oturan Hasan Çavuşoğulları ki eski İçişleri Bakanı ve eski Ulus Başyazarı, eski İçişleri Bakanı Haldun Menteşoğlu ile eski Ulus Gazetesi Başyazarı ve eski milletvekili Feridun Osman Menteşoğlu'nun dedeleridir. Bir üçüncü aile ekleniyor bu ailelere. Milaslı Abdülezzaoğulları. Bu yerel mütesellim aileler 200 yıl padişah adına, İstanbul adına, İmparatorluk adına Menteşe'yi yönetiyorlar. Menteşe yönetiminde ellerindeki topraklarla beraber ellerindeki okulları, hayır kurumlarını da donatmaktan, yüceltmekten, büyütmekten geri kalmıyorlar. Bunların başında bize çok yakın olduğu için şimdi Denizli iline bağlı Kale ilçesine çok yakın olan Hırka köyünde oturan Tavaslıoğullarını saymamız gerekir. Tavaslıoğlu özellikle Osman Ağa, Menteşe eline açmış olduğu kucağını çok çeşitli cephelerden Menteşe ile Denizli'yi, kaleyi birleştirerek yürüyor geleceğe doğru. Bunların başında Tavaslıoğlu Osman Ağa'nın Menteşe, Muğla merkezdeki medreselere göstermiş olduğu, camilere göstermiş olduğu çok yüksek ve yoğun ilgiyi görmemiz gerekiyor. Örneğin Saburhane Camisi'nin banisi Osman Ağa, üstündeki eski dervişini, eski müderrisini adı olarak alan Sabri Efendi'yi, Sabrihane'yi, onun medresesini ve camiyi geliştirdikten sonra elini şehir merkezine doğru getiriyor ve bugün Vali Konağı'nın oturmuş olduğu geniş bahçeye Fevziye medreselerini kuruyor. Fevziye medreselerini kurduğu tarih 19. yüzyılın birinci yarısı. Bu medreselerinin yanı sıra mevcut olan merkezdeki medreseleri de ele alıyor. Örneğin Pazar Camii bitişindeki ve kısmen harap olmuş Kayıkzade Medresesi'ni de ele alıyor. Onu da elden geçiriyor, tamir ettiriyor. Yine konak altındaki küçük mescidi, şimdi hala açık olan küçük mescidi ele alıyor. Ve Kurşunlu Camii karşısında 1930'lu yıllarda veya 1937'li yıllarda şehir sebze haline dönüştürülen bir ucu bugün Kurşunlu Camii'nin önündeki yurt kuyumculuğa dayanan, diğer ucu karşıdaki belediye Şerefliler Kültür Evi'ne dayanan şehir sebze halinin yerindeki Kurşunlu medreselerine el atıyor. Bu medreseleri tamir ettiriyor. Ve bu medreselerden çok yetişmiş öğrencilerin çıkması için büyük gayret gösteriyor. Bu arada Tavaslıoğlu'nun desteğini alan Fevzi Efendi, Saburhane Camii'ni yaptıran Hacı Osman Ağa'nın oğlu Fevzi Efendi, Hoca Mustafa Efendi'yi veya Koca Mustafa Efendi'yi teşhis ediyor, buluyor. Ondaki cevheri görüyor. Bu cevherin mutlaka Muğla'ya rapt edilmesi görüşünde sabitleşiyor, mısırlaşıyor ve kendisini Hoca Mustafa Efendi'nin kızı olan, Muğla Belediyesi'nin 1871'lerdeki ilk başkanı olan Hacı Kadızade Hacı Süleyman Efendi'nin hanımı Pembe Ana'yla tanıştırıyor, birleştiriyor, görüştürüyor. Muğla Memleket Hastanesi'nin banisi olan, Muğla Sultanisi'nin banisi olan, şimdiki Koca Mustafa Efendi İlkokulu'nun yerinde eskiden Muğla Sultanisi vardı 1916 yıllarına kadar, 16'lı yıllara kadar. Pembe Ana'yı Muğla Kütüphanesi'nin de kurucusu olarak Hoca Mustafa Efendi ile karşılaştırıyor Fevzi Efendi. Hacı Osman Ağaoğlu Fevzi Efendi. Bu buluşmadan hem Hoca Mustafa Efendi çok kazanıyor, hem Muğla çok kazanıyor. Çünkü bu buluşmadan sonra finansını Hacı Fevzi Efendi'nin karşıladığı, yine finansını Pembe Ana'nın karşıladığı çok uzak gezilere çıkıyor Hoca Mustafa Efendi. Kurulmuş olan Muğla Kütüphanesi'ne İstanbul'dan, Mısır'dan ve diğer İslam ülkelerinden çok derin kitaplar elde edip dönüyor. Hoca Mustafa Efendi Kütüphanesi'ni günümüze aktarırken onun arkasındaki Hacı Feyzi Efendi'yi ve onun arkasındaki büyük yardımsever Pembe Ana'yı dile getirmeden geçmek olmaz. Şimdi Pembe Ana'nın böylesine büyük geçmiş görevlerini günümüze getirirken ne yazık ki 1937-39 yılları arasında şehrimizde cereyan eden bayındırlık faaliyetlerinde Muğla'nın eski yapısına, eski dokusuna, kültür dokusuna fazla dikkat etmeyen bir belediye başkanı ile karşılaşıyoruz. O belediye başkanı ki Kuvayi Milliye yıllarında kendisi İstanbul Hukuk Fakültesi'nin 2. sınıfında, ancak memleket çok muhtaç halde, insana muhtaç halde, okumuşa muhtaç halde, cepheler muhtaç halde, memleketin muhtaç olduğu kadar cepheler de muhtaç halde. Kendisini İmparatorluk İstanbul Hukuk Fakültesi 2. sınıfından Çanakkale Savaşlarına gönderiyor. Çanakkale'de Zığındere'de önemli kahramanlıkları görülüyor İskender Bey. Zığındere'den sonra, Çanakkale'den sonra İskender Bey'in gittiği yer Filistin. Kudüs'te, Filistin'de Düveli İtilafı'ya karşı savaş veren, Lawrence'e, casus Lawrence'e karşı savaş veren Türk ordusunun çok mümtaz subaylarından birisi İskender Bey. Dönüşte kendisi tekrar yurdun düşmanlar tarafından işgal edilmesi üzerine ölüm kalım savaşı için Batı cephesine celbediliyor ve Batı cephesinde süvari komutanı olarak Fahrettin Altay komutasındaki süvari kolordusunun mümtaz bir yüzbaşısı olarak İzmir'e 8 Eylül günü İzmir'e giren 9 Eylül günü şeyi tamamlayan, kurtuluşu tamamlayan ordunun 8 Eylül'de Kemal Paşa'da kalan süvari yüzbaşısı olarak Kemal Paşa'nın ilk Türk kaymakamlığını üstleniyor. İskender Alper böylesine mümtaz, nafiz bir isim. Ancak bu İskender Alper 1931 ile 1950 yıllar arasında 19 yıl süren çok geniş ve büyük Muğla Belediye Başkanlığı döneminde ne yazık ki dedesi olan Pembe Ana'nın torunlarından birisidir kendisi İskender Bey. Dedesi olan Hoca Mustafa Efendi'nin şimdi Memleket Hastanesi'nin Eren sitesine bakan köşesindeki bilinen, vaktiyle yapılmış olan veya bayağı ilgi çeken, karşıdan gördüğüm zaman, ben ilk fotoğrafını elde ettiğim zaman acaba burası nerenin türbesi, kimin türbesi diye kendi kendime sordum ve öğrendim ki o türbe işte Hoca Mustafa Efendi'nin, Muğla Kütüphanesi'ni kuran o büyük insanın türbesi olduğunu öğrendim. Maalesef bu türbeyi de tesviye eden ve maalesef o türbenin altında yatan Muğla büyüğünü başka bir yere götürmeyen bir belediye başkanıyla da karşı karşıya kalıyoruz. O İskender Alper'e olan büyük saygımızı, vatanseverliğinden kuşku duymadığımız, yurtseverliğinden kuşku duymadığımız, Muğla'ya hizmetinden kuşku duymadığımız İskender Alper'i ben şahsen ondan çok sonra yetişmiş ve ondan çok sonra Muğla kültürüne el atmış bir Muğla aydını olarak o konularda kolay kolay affedemiyorum. Eğer bu belgesel çalışmalardan sonra başta Hoca Mustafa Efendi'nin o türbesinin bulunduğu yere bir plaket çakılır ise Muğla kültürü bu hizmetten sonsuz yarar görür, sonsuz mutluluk duyar.